Arkadaşlar, kainatların oluşumu ve çoklu yin yang evrenler sistemi. Bu sistemde evrenler birbirine bağlı yin tarafı ve yang tarafı ve ying'in içinde yang, yang'ın içinde yin olmak üzere çoklu evrenler sistemidir. Evrenler sisteminin bir kalp atışı gibi olup dönen ve yeniden oluşan ve yeniden dönüp oluşan döngüsünde yüz milyarlarca yıllık döngüsü şu şekilde olur. Takribi hayal edilince. Yang'ın içinde bir <clears throat> dalga oluştu. Bu dalga Yin evrenine yayıldı. Yani bizim evren diyelim mesela. Yin evrenine yayılan dalga bizim evrende varoluş ve alan mukabilinde sonsuzluğa doğru uzandı ve büyüdü bu dalga. Sonsuzluğa doğru ve alan mukabilinde bulunan dalga sicim cisimleri, iplikleri bakımından son haddine ulaşınca birden geri döngüsel bir şoka girdi. Geri döngüsel şoka girince bizim evrenimizin ortasına doğru bu dalgasal titreşim bakımından bir merkezde toplandı. Merkezde toplanınca da büyük parçalanma oldu. Büyük maddeleştirici parçalanma. Bu büyük maddeleştirici bir patlama gibi olan parçalanma aslında mısır cipslerinin, mısırın patlamasına benzer. Yani bir tencereye bir sürü mısır koyduğunuzda bunların açılıp parçalanması gibi bir maddeleştirici büyük parçalanmadır. Çok büyük bir sıkışmadır. Bu basınç ve bu çok büyük sıkışmada maddeleştirici parçalanma oldu. Çoklu evren, yin yang evrenler sisteminde biz eğer burada maddeysek onlar orada antimadde, biz burada maddeysek onlar orada enerji şeklinde, biz burada eğer et ve kansak onlar orada güneşten insanlar, güneşten canlılar gibi düşünülebilmek mukabilinde olmaktadır. Evren yüz milyarlarca yıllık varoluş, yok oluş ve yeniden varoluş ve yeniden yok oluş ve yeniden varoluş ve yeniden yok oluş bir kalp atımı gibi yin yang içinde varoluş, yok oluş dalgalarının yayılması şeklinde oluşan çoklu evrenler sisteminde bunun anlamak zorunda. Bu bir döngüdür. Yin yang çoklu evrenler sistemi.